Haluk Fidan. Tamam. Mezun olmadım bu arada.
Ben bu sene evde çalıştım. Evde mezuna kalmıştım. İşte gidecek, yardımcı olacak kimse yoktu. İyi olmuş bizim için. Ahmet Başkan'a teşekkür ederiz.
Bu sene üniversite sınavına girdim. Tercih haftasındayız. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin tercih desteğinden yararlanmak istedim. Kurslar genelde bunun için ücret talep ediyor. O yüzden belediyenin böyle bir yardımda bulunması iyi oldu.
Bölüm olarak da yine bir işaretleme yapabiliriz. Yani kafamda kesin net bir şeyler olduğu için onları işaretleyebiliriz.
YKS sürecim bitti. Şimdi tercih sürecim başladı. Beklediğimden daha güzeldi açıkçası. Kafamdaki soruların hepsini sordum, cevaplarımı aldım. Ona göre şimdi artık yoluma da devam edeceğim. Açıkçası benim için çok etkili oldu. Teşekkürlerimi sunuyorum ve böyle şeylerin de devamlı gelmesini isterim açıkçası.
Ben burada doğmuş büyümüş bir insanım ama şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Yeğenim için, tercihleri için danışmanlık olarak geldik. Çok memnun olduk zaten. Kafamda bazı sorular vardı netleşmemiş olan. Onların hepsine açıklık geldi. Çok memnunum. Yani çok teşekkürler. Çok faydalı.
İletişim üzerine okumak istiyoruz, doğru mu?
Bunları bir ailene sor bakalım. Ondan sonra gel yanıma, ben sana yardım edeceğim. Tamam mı?
Memnun oldum, beğendim. Güzel bir uygulama olmuş. İnsanlar da tercih ediyor. İçerideki arkadaşlar ilgili. Gayet memnun oldum.
Gerçekten öğrencilerin çok ciddi anlamda bir desteğe ihtiyacı varmış. Bilgi bakımından evet elimiz aslında çok şeye erişebiliyor internet üzerinden ama bizlerin tecrübesinden yararlanmaya ihtiyaçları olduğunu fark ettim ve gerçekten de faydalı ve etkin bir program gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Başkanımıza çok teşekkürler böyle bir imkan sağladıkları için.
Ege Sezgin.
Bu zorlu dönemde, stresli dönemde bize yardımcı oluyorlar. Hocamla da görüştük. Sıralamalarda, üniversite tercihinde bize yardımcı oldular. Belediye başkanımıza da bu konu hakkında teşekkür ediyoruz. Sosyal medyadan duyup geldik, değerlendirmek istedik.
Öncelikle başkanımıza teşekkür ederim bu desteği sağladığı için. Gerçekten çok desteği dokundu bize. Süreç gayet iyi ilerledi. Hocama da teşekkür ederim. Gayet iyi geçti, verimli geçti benim adıma.
Tekrar hayatınızda bir soru, bir şey takılırsa ararsınız.
Tamam.